Merhaba arkadaşlar, herkese iyi dersler. Bu dersimizde eşittir operatörünü inceleyeceğiz. Eşittir eşittir operatörü. Bu operatörümüz bu şekilde. Boolean veri tipini kullanalım burada. Ben projeyi dersten önce oluşturdum ve bakın pasif görünüyor. Başlangıç projesi olarak ayarla diyorum. Hemen aşağı iniyorum. Integer veri tipinde sayı bir adında bir değişken tanımlıyorum. Sayı birimizin değeri 10 olsun. Aşağı iniyorum. Integer veri tipinde benim hemen öncü yazma tipi anladı. Sayı 2 adında bir değişken tanımlıyorum ve buna da bir 20 değerini atayım. Hemen anladı benim 20 atamak istediğimi. Sanki beynimi okudu. Enteresan. Burada arkadaşlar Boolean veri tipinde ne yapıyorduk? Boolean veri tipinde kontrol et diye bir tane değer tanımlayayım. Kontrol et diyeyim ben buna. Burada sayı 1 eşittir eşittir sayı 2'yi kontrol et. Burada C ve W tuşlarına basarak buraya kontrol et otomatik öncü yazı tipi. Bunu ekrana yazdırmak için de console.readline kapatalım parantezimizi. Bakalım arkadaşlar, boolean veri tipi neydi? Ya true'ye ya false'e dönüyordu. Burada dedim ki sayı 1 eşittir sayı 10, sayı 2 eşittir sayı 20. Boolean bunları bir kontrol et. Bu 10 ile 20 birbirine eşit mi? Bakalım arkadaşlar, eşit mi? Ne dönecek sizce burada? Şu anda uygulamamız çalışıyor. Hatamız yok. Bakın arkadaşlar, sayı 10 sayı 20'ye eşit değil. False döndü. Burada arkadaşlar sayı 2 ile 10 yapalım.
Şimdi de true'ye döndü arkadaşlar. Boolean veri tipini koyduk. Bu değerlerimizi kontrol ettirdik. Doğruysa buradaki eşittirle kontrol ettirdik arkadaşlar. Doğruysa true'ye dönüyor. Yanlışsa false'a dönüyor arkadaşlar. Eşittir operatörümüzü de bu şekilde ilerleyen derslerimizde sizler de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi dersler diliyorum. Hürmetler diliyorum. Umarım sıkmadan derslerimizi geçiyoruzdur. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.